Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İş Geliştirme Müdürü Burak Akçagün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada sizlerle bulunmak benim için büyük bir mutluluk. Öncelikle onu paylaşarak başlayayım.
Bizim için de. Çok teşekkür ederiz.
İsterseniz öncelikli olarak ben biraz kendimden bahsedeyim.
Tabii.
Ben Burak, yaklaşık 1,5 yıldan uzun süredir bir siber güvenlik distribütöründe Axoft'ta iş geliştirme müdürü olarak çalışıyorum. Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra yaklaşık 11 yıl kadar Türkiye'nin önde gelen telekomünikasyon şirketlerinin birinde kurumsal müşteri yöneticisi olarak, kurumsal segmentte kurumsal müşteri yöneticisi olarak çalıştım. Dijital servislerden mobil servislere kadar geniş bir ürün yelpazesini konumlandırmaya çalışıyorduk o dönemde kurumsal müşterilerimizi. Son dönemde hayatımıza işte biraz daha böyle yeni nesil teknolojiler, siber güvenlik, kurumsal geniş bant internet gibi veya bulut sunucular gibi servislerin girmesiyle beraber siber güvenliğe olan merakım arttı. Ve Axoft'un bünyesine katılarak siber güvenlik alanında kendimi geliştirmeye başladım. Kısacası kendimden bu şekilde bahsedebilirim. Biraz da kurumumuzla alakalı bilgi vermem gerekirse, AXOFT yaklaşık olarak 17 yıldır 8 ülkede faaliyet gösteren bir siber güvenlik çözümleri dağıtıcısı. Yani bir distribütör kuruluş. Kutu fiziksel çözümlerden yazılım çözümlerine kadar geniş bir ürün yelpazesi var. Türkiye ofisi 2020'de pandemiden hemen önce açılmış olan bir ofis, Türkiye ofisi. Pandemide her ne kadar bir çok fazla pazar aktivitesi gösteremese de 2021 sonu itibariyle bölge yapmış olduğu personel yatırımı, marketing yatırımlarıyla beraber, ülke müdürümüzün başlamasıyla beraber belli bir çalışan sayısına ulaşmış. İşte geçen yıl örnek veriyorum 150'nin üzerinde başarılı proje gerçekleştirmiş. Belli bir ciro büyüklüğüne ulaşmış bir siber güvenlik distribütörü kurumumuzda.
Harika. Peki şu anda hizmet verdiğiniz markalardan, ürünlerden, teknolojilerden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Şu an biz 14 ayrı global markanın dağıtıcılığını, distribütörlüğünü üstleniyoruz. Bunların bazılarında alternatif, yani Türkiye pazarı için alternatif dağıtıcısı olmakla beraber bazı çözümler için, yani bazı markalar için özel distribütör, özel dağıtıcı pozisyondayız. Yani bu da şu demek, o markaların aslında Türkiye'de yüzü gibi davranıyoruz. Onlar adına pazarlama çalışmaları yapıyoruz. Onlar adına kanal stratejileri gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında genel olarak ürünlerimiz siber güvenlik çözümlerinden oluşmaktadır. Bunu da şu şekilde aslında kısaca özetleyebilirim. Geleneksel antivirüs çözümlerinden, yani son kullanıcı güvenliği için sağlanan antivirüs çözümlerinden, işte veri sızıntısı önleme servislerine kadar, çözümlerine kadar ya da gelişen teknolojinin beraberinde getirmiş olduğu riskleri bertaraf etmek için konumlandırılan yeni nesil teknolojilerden, işte endüstriyel siber güvenlik gibi ya da uygulama geliştirme sürecinin piyasada DevOps olarak adını biliyoruz. Uygulama geliştirme sürecinin işte güvenlik kod tasarımından örnek veriyorum. Uygulamanın çalışma anına kadar ki güvenlik sürecini takip eden çözümlere kadar geniş bir ürün yelpazemiz var.
İş ortaklarımızla beraber son kullanıcılarda, yani müşterilerimizde bu projelerin ihtiyaçlar dahilinde konumlandırmasını yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Hizmetlerinizden ve çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz?
Tabii ki de memnuniyetle. Ana işimiz, ana fonksiyonumuz aslında dağıtıcılığını üstlendiğimiz çözümlerin iş ortaklarımızla beraber pazarda ihtiyaç duyulan müşterilere konumlandırılması. Yani bu da şu demek aslında. Kanal stratejimizi geliştirmeye yönelik pazar aktiviteleri yapıyoruz. İşte bunlar nelerdir? İş ortaklarımızla beraber projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Kurumsal müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik. Genel iş kolumuz, genel faaliyet alanımız bu. Ama biz biraz daha kendimizi aslında neyi daha farklı yapıyoruzdan belki bir tık bahsedebilirim. Biz klasik bir dağıtıcı ya da distribütöre nazaran son kullanıcı faaliyetleri de yapan bir şirketiz. Yani bu da şu demek, pazarda biz son kullanıcılarla da temasa geçip kurumsal müşterilerimizle onların ihtiyaçlarını anlayıp onlarda da, yani müşterilerimiz bazında da iş geliştirme süreçleri yapmaya çalışıyoruz. Ve ihtiyaçlar dahilinde, yani kurumsal müşterilerimizin siber güvenlik alanındaki ihtiyaçları dahilinde geliştirdiğimiz projeleri iş ortaklarımızla beraber projelendirmeye çalışıyoruz. Farklı yaptığımız alanlardan bir tanesi bu. Bir de ilave olarak siber güvenlik sektörü biraz aslında şöyle ifade edersek yanlış olmaz. Aslında siber korsanların bulmuş olduğu, geliştirdiği zafiyetler, istismar etmeye çalıştığı zafiyetleri kapatmaya yönelik geliştirilen bir teknolojiler bütünü siber güvenlik. Biz de son kullanıcı güvenliğini biraz daha arttırmaya yönelik pazar aktiviteleri de yapıyoruz. İşte farkındalık eğitimleri gibi, webinarlar gibi veya etkinlikler gibi çalışmalar da yapıyoruz bu alanda.
Çok güzel. Peki internet sitelerinin güvenliği nasıl anlaşılır? Bu çok önemli bir konu.
Evet, son dönemde özellikle önemi artan bir konu.
Tabii.
Burada aslında benim son kullanıcılara, yani izleyenlerimize, izleyicilerimize birkaç tane önerim olacak. Bunlardan en önemlisi girmiş oldukları web sayfaların, web sitelerinin doğruluğunu kontrol etmeleri. Bizim geçmişten günümüze nazaran internette işlemiş olduğumuz verilerin niteliği ve niceliği arttı. Yani bundan yıllar öncesinde sadece e-posta, isim, soyisim gibi bilgileri işliyorken artık adres bilgisi, yerine göre TC kimlik numarası, IBAN bilgisi gibi bilgileri de işliyoruz. Dolayısıyla bu bilgileri de korumamız gerekiyor. Bireyler olarak da korumamız gerekiyor. Tabii burada kurumlarımıza da önemli görevler düşüyor. Ne yapabiliriz? Ticaret Bakanlığı'nın e-ticaret.gov.tr diye bir adresi var. Burada kayıtlı web sitesi sorgulanabiliyor. Yani izleyenlerimize ben buradan şey önerebilirim. Bir e-ticaret sitesinde alışveriş yapmadan önce E-Ticaret Bakanlığı web sitesine girerek ilgili web sayfasının doğruluğunu kayıtlı web sitesi olarak kontrol edebilirler. Bunu şiddetle tavsiye edebilirim. Hatırlarsanız pandemi döneminde, özür dilerim.
Tabii. Bir yakın zamanda olaylar oldu.
Evet,
Bilgiler maalesef çalındı.
depremde bile ne yazık ki şey yaşadık.
Tabii.
Yani akredite bağış yapan kurumların web sayfalarını kopyalayıp işte bağış yapanların iyi niyetini istismar etmeye yönelik çalışmalar yapıldı.
Maalesef. Hı hı. Maalesef. Maalesef. Korkunç. Maalesef.
Aynısını şeyde de çok sık görüyoruz.
Yaz aylarında mesela tatillerin artmasıyla beraber insanların araç kullanma ihtiyacı artıyor, araç kiralama ihtiyacı artıyor.
Tabii. Hı hı. Tabii.
İşte kurumsal kiralama şirketlerinin web sayfalarını birebire yakın şekilde kopyalayarak ve arama motorlarında işte bunların ilanlarını vererek önde çıksın diye bir takım aldatma girişimleri söz konusu oluyor.
Maalesef. Evet. Maalesef.
Şiddetle önerim ilk olarak web sayfasının doğruluğunu kontrol etmeleri.
Kesinlikle çok önemli. Peki, internet ve sosyal medyadaki dolandırıcılardan nasıl korunabiliriz? Daha farklı önerileriniz var mı?
Burada aslında burası çok geniş bir kapsam çünkü çok fazla saldırı yöntemi var.
Hı hı. Hı hı. Maalesef.
Fakat bizlerin en çok bildiği ve en çok maruz kaldığı bir yöntem var. O da phishing, oltalama diye bilinen bir yöntem.
Hı hı.
Bunda hem kurumlarımız, yani bugün KVKK'nın resmi web sayfasına girip ihlalleri kontrol ettiğinizde bir çalışanın oltalama saldırısı sonrasında işte zararlı bir dosyayı kurum sistemlerine indirip mesela kurumu zafiyete uğratmasını görebiliyorsunuz, örnek veriyorum ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı.
Aynı durum bizim sosyal medya hesaplarımız için de geçerli.
Hı hı.
Burada benim birinci olarak kullanıcılarımıza tavsiyem ikili doğrulama dediğimiz multifactor authentication veya two factor authentication olarak geçiyor.
Hı hı.
İkili doğrulama sistemlerini aktif hale getirmeleri. Bugün şöyle bir veri çekilse, örnek veriyorum, E-Devlet'i kullanan, bugün bizim en kritik kullandığımız veri tabanı E-Devlet, tüm verilerimiz orada.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E-Devlet'i kullanan kişilerin bir verisi çekilse, ne kadar kişi ikili doğrulamayı henüz E-Devlet'te aktif etmemiş diye bakılsa eminim ki milyonlarca kullanıcı çıkar.
Hı hı.
Yani burada bile hala ne yazık ki kullanılmıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
İlk olarak benim ikili doğrulama sistemlerini aktif hale getirmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Sonrasında daha karmaşık şifreleme algoritmaları kullanabilirler.
Hı hı.
Daha karmaşık parolalar kullanabilirler.
Tabii. Hı hı.
Akabininde bazı arama motorları, web browserlar otomatik doldurma hizmeti sağlıyor. Bu biraz hayat kurtarıcı açık konuşmak gerekirse. O da neden işte birçok yere üye oluyoruz, bir sürü şifre kullanıyoruz. Bunları hatırlamamız mümkün değil. Web browserlar burada bizim için yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bunun şöyle bir riski var. Eğer bir kullanıcı eğer Gmail hesabını, örnek vererek anlatıyorum, Gmail hesabını bir şekilde şifresini ele geçirirse, kaybederse dolayısıyla otomatik doldurma için kaydetmiş olduğu tüm parolaları da teslim etmiş oluyor.
Tabii. Hı hı. Maalesef.
Burada ben otomatik parola doldurma kısmında örnek veriyorum güvenlik yazılımlarının uygulamalarını kullanmalarını tavsiye ederim. Kurumsal e-posta hesaplarını, yani şirketlere ait e-posta hesaplarını ve parolalarını e-ticaret platformları gibi yerlerde kullanmamalarını önemli tavsiye ederim. Çünkü orada bir zafiyet olması durumunda bu sefer kurumlarının e-posta ve parola hesaplarını da aslında ele geçirmiş oluyorlar. Bir de son olarak işte tıkladıkları linklerin doğruluğuna, mail içeriğine, maildeki dosyanın doğruluğuna, uzantısına, gönderen adresinin doğruluğuna emin olmalarını tavsiye ederim.
Kesinlikle. Peki çocukları ve gençleri siber risklerden koruma yollarına ilaveniz var mı?
Burası çok önemli ve çok kritik bir konu bence.
Hı hı.
Çünkü son yıllarda akıllı telefon kullanımı yaş ortalaması oldukça düştü.
Maalesef.
Yapılan son araştırmalar 6 ile 10 yaş arasındaki çocukların cep telefonu kullanım oranı %53,9 olarak adlandırıyor.
Maalesef.
Az önce bahsetmiş olduğumuz farkındalık seviyesinde çocuklarımızın ve nispeten yaşı genç olan arkadaşları bulunması pek mümkün olmayabilir. Bu noktada bizlere çok fazla görev düşüyor. Bu da nedir? Güvenli internet, çocuk aile profili gibi servis sağlayıcıların verdiği hizmetleri ya da ebeveyn kontrolleri sağlayan uygulamaları kullanmamız gerekiyor. Lisanslı uygulamalar kullanmamız gerekiyor. Yani örnek veriyorum, bir içerik kontrol kullanacaksak çocuğumuzun telefonunda indireceğimiz uygulamaların lisanslı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Belki internetten yorumlarına bakılması gerekiyor. Bugün Android Market'e girdiğinizde gerekli güvenlik kontrollerinden geçmemiş yüzlerce uygulama var.
Evet.
Ve bu uygulamalar aslında bizim sektörde backdoor olarak adlandırdığımız, yani arka kapı olarak adlandırdığımız, siz telefonunuza indirdiğinizde aslında kişisel verileriniz olan resimler gibi, fotoğraflar gibi, kamera gibi, belki bankacılık verileri gibi verilere ulaşabiliyor.
Maalesef.
Burada uygulamaların doğruluğunu iyice kontrol etmeleri gerekiyor. Bir de siber güvenlikle doğrudan alakalı değil ama siber güvenlikle biraz böyle adlandırıldığı için zorbalıktan, siber zorbalıktan çok kısa bahsetmek istiyorum. Bu da çünkü son dönemde artan bir trend, özellikle küçük çocuklarımız için. Burada ebeveynlerin çocuklarımızı bilgilendirmemiz gerekiyor aslında. Yani mesela tanımadıkları birisinden bir mesaj geldiğinde, işte taciz içerikli bir mesaj geldiğinde, rahatsız edici bir şey geldiğinde bununla alakalı ebeveynlerini bilgilendirmeleri gerektiğini anlatmamız gerekiyor çocuklarımıza. Ve tekrar paylaşmak gerekirse şey çok önemli. Güvenli aile profili veya çocuk profilinde internet kullanımı çok önemli.
Kesinlikle. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani şöyle çok kısa bir özet geçmiş olayım tekrardan. Kayıtlı oldukları web sitelerine dikkat etmelerini, web sitelerinden alışveriş yaparken E-Ticaret Bakanlığı'nın e-ticaret.gov.tr adresinden kayıt durumunu sorgulamalarını, parola korumasına dikkat etmelerini önemli rica ediyorum. Kurumsal e-posta adreslerini farklı adreslerde e-ticaret platformlarında kullanmamalarını önemli tavsiye ediyorum ve son olarak da çocuklarımız için güvenli internet ve ebeveyn kontrollerinin sağlanmasını tavsiye ediyorum.
Harika bir mesajdı. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Bugünkü konuğumuz İş Geliştirme Müdürü Burak Akçagün'dü. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Asıl ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.